Caner, sulu boyalarını hazırladım. Fırçalarınız da burada. Ama sadece kağıtlarınıza sulu boya yapacaksınız, tamam mı? Anlaştık mı çocuklar?
Önce bundan mı?
Evet, bu suyu da sakın dökmüyorsunuz. Ben gideceğim mutfağı toplamaya.
Bu boyadan.
Tamam. Benim açını bir şey çekti.
Bu yaz duvarları boyuyoruz. Allah inşallah bir şey görmezsiniz. Köpek mi köpek mi?
Hadi yapalım.
Köpek mi köpek mi? Çok eğlenceli. Biraz da sonunda düz tutar.
Oraya da ne? Şimdi toparlayıp boyayacağım.
İsterseniz yüzünü boyayacağım.
Bakalım çocuklar ne yapıyor? Aa! Caner, Eliz neredesiniz? Bunlar yok. İnşallah yaramazlık yapmamışlardır. Hemen gideyim bulayım bunları. Caner, Eliz neredesiniz? İnanmıyorum çocuklar, bu ne hal? Ama ben size sadece kağıtlara sulu boya yapacaksınız demedim mi? Şu duvarın haline bakın. Caner, neden yüzünü boyadın? Size çok kızdım çocuklar. Eliz, sana bakayım. İnanmıyorum. Bunlar beni dinlememiş ve yaramazlık yapmışlar. Alın bakalım ıslak mendilleri. Al, bu senin. Al bakalım Caner, bu da senin. Çabuk duvarı temizliyorsunuz. Aa, ben size resim yapın diye vermiştim. Duvarları yüzünüzü boyayın diye vermemiştim ki. Sizi yaramazlar. Siz çabuk burasını temizleyin. Ben hemen geliyorum. Çocuklar temizlediniz mi?
Evet.
Evet.
Ama annesi besledik bir daha yaramazlık yap.
Aferin size. Bir daha sakın yaramazlık yapmayın. Sulu boya duvarlara olmaz. Sadece resim defterine olur. Anlaştık mı çocuklar?
Anneciğim.
Anlaştı.
Tamam. Çocuklar odalarında oynuyorken ben de bu renkli topları toplayayım. Artık bunlarla oynamıyorlar çünkü. Evet, renkli topların hepsini topladığım kutuyu kapatayım. Bunu yerine koyayım. Çocuklar, ben size yemek hazırlamaya gidiyorum. Sakın salonu dağıtmıyorsunuz. Ben renkli topların hepsini topladım. Anlaştık mı?
Tamam. Anne.
Tamam, ben yemek hazır olduğu zaman size haber vereceğim. Güzel güzel kavga yapmadan oynuyorsunuz anneciğim.
Talyesi de topları dökelim.
Tamam abicim.
Ay.
Hayır.
Çocukların yemekleri hazır, bakalım ne yapıyorlar. Aa, inanmıyorum çocuklar, ben bunları şimdi topladım ama. Ama size bir de dedim ki yaramazlık yapmayın, renkli topları dökmeyin, odanızda oynayın demiştim. Siz yine yaramazlık yaptınız. Şimdi bu topların hepsini topluyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım bunların hepsini topluyorsunuz. Ben size söylemiştim. Ben renkli topları topladım. Siz de odanızda oynayın demiştim. Haydi bakalım Eliz.
Tamam anneciğim.
Haydi Caner, sen de topluyorsun. Sizi yaramazlar sizi. Siz çok yaramaz çocuk oldunuz bugün. Anneyi hiç dinlemiyorsunuz.
Ama
Aferin. Aferin, böyle toplayın. Evimiz temiz olsun, tamam mı?
tamam.
Caner ve Eliz yine yaramazlık yaptılar. Bütün renkli topları hepsini dağıttılar.
Üç taktı bolları arada.
Ben gidiyorum. Geldiğimde bunların hepsi toplu olacak. Anlaştık mı çocuklar?
Anne
Anlaştı.
Çocuklar ne yaptınız? Topladınız mı? Aferin size, bütün renkli topların hepsini kutunun içine koymuşsunuz. Haydi şimdi yemek yeme zamanı. Mutfağa gidip yemek yiyelim. Bir daha sakın yaramazlık yapmayın. Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştı.
Ben sesini açacağım.
Kapıyı abimi darılı kapıyı darılı.
Tamam abicim.
Bu tatları taşırız. Ama inşallah bana taşımaz. Böyle yerimi hep polis araba. Çok güzel oluyor değil mi?
Kardeşim.
Bu çocukların hiç sesi çıkmıyor. Acaba ne yapıyorlar buraya oturmuşlar? Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz siz böyle?
Anne bak.
Ya abinin yapışkanlarını, stickerslarını almışsınız.
Hadi.
Ama abin size çok kızacak. Neden izinsiz abinin stickerslarını aldınız?
Ama bir şey
Bir de hepsini kapıya
Olmadı. No, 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 no.
la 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 la.
yapıştırmışlar. Ya inanmıyorum çocuklar. Abiniz size çok kızacak. Şuraya bakar mısınız? Bunlar bugün hep yaramazlık yapıyorlar.
Bir, bir Batıttırdı.
Hepsini yapıştırdınız ama abin size kızacak. Can abin size kızacak. Çünkü onlar, bu stickerslar Can'a lazımdı anneciğim.
Evet.
Biz şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim Can'a marketten stickers alalım, yine anlamasın, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım kalkın, markete gidiyoruz çocuklar.